Evet arkadaşlar, 19 Kasım 2025 arılarımızı kışa hazırlıyoruz. Son yavrularını attırıyoruz ama arıya yavru attıramıyoruz yani. Bal makinesi olduğu için mükemmel bir şekilde bal yapıyor. Görüyorsunuz arka
Troysek bu arı.
Troysek.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Kimisinin arısı bal zamanı bal yapmıyor. Bizim arı maşallah kış geldi.
Yani arıya normalde şerbet vereceğiz.
Bal yapıyor.
Veremiyoruz ki.
Şöyle koyayım da.
Bloklama yapıyor arı.
Bismillah.
Sırayla gidiyor. Son çıtasıydı o.
Kardeş maşallah diyelim. Ay maşallah subhanallah.
Evet. Çok güzel. Dik tut abi.
Yavruyu da sökmüş. Şöyle mi tutayım? Ana öbür tarafta.
Ey maşallah. Anayı da gösterelim. Görüyorsunuz bal kemerlerini.
Tam ortada ana.
Anamız burada çok güzel. Mükemmel bir ana. Yavru atımından da belli oluyor. Bal tutumundan da belli oluyor. Arının ırkı, kalitesi.
Bu arı bu senenin anası. Nisan bölmesi bu arı.
Yani 2025 model.
Sakinlik maşallah. Çıkartmış.
Bal verimi, sakinliği. Görüyorsunuz.
Yavruların düzenine bakın.
Arı çıtadan kalkmıyor bile. Mükemmel. Çok güzel.
Sanki bahar gibi yavru atıyor maşallah. Subhanallah. Devam ediyoruz.
Son çıtaya kadar çıkarız.
Hey maşallah.
Çok güzel. Söktükleri yerlere artık bal getirmeye başlamış. Maşallah. Yavruyu daraltır artık bu saatten sonra.
Sağlıklı.
Çok güzel.
Varovası yapılmış ve nosamaya kaptırılmamış arılar arkadaşlar bunlar.
Yani sonbahar, ilkbahar biz sürekli şeyle besliyoruz da invertle. Görüyorsunuz mükemmel bir yavru atışı var arkadaşlar. Paket gibi.
Hey maşallah.
Bu arı bomba gibi girecek. Erkek hattı olacak inşallah.
Son çıtamıza da bakalım. Kovanımızı kapatalım. Hey maşallah. Bu da bal.
Görüyorsunuz. 2 çıta 6 kilo balı var maşallah. Polen de var.
Poleni de basmış.
Çok güzel. Herkese bol bereketli sezonlar arkadaşlar.
Arıları görüyorsunuz. Böyle azgın bir arıyla çalışmıyoruz arkadaşlar.
Görüyorsunuz. Sakinlik.
Had safhada.
Ultra sakin. Bal verimi mükemmel. Ne diyoruz? Her zaman demiştik. Arı da, ana arı da Demirhan Arıcılık'tan alır arkadaşlar. Demirhan Arıcılığı tercih edin. Rahat edin.